Tankut Bey.
Buyurun.
Merhabalar efendim. Ben Arif. İş görüşmesi için gelmiştim de.
Hoş geldin Arif.
Hoş bulduk.
Biz seni daha sonra ararız.
Çok teşekkür ederim. Bu kadar çabuk muydu?
<laughs> Latife ya, Latife, Latife. <laughs> Otur bakalım, otur.
<laughs> Sağ olun efendim.
Arif, nasıl, kolay bulabildin mi?
Aslında kolay bulamadım. Çünkü siz adresi İstanbul olarak vermişsiniz. Ama burası Tekirdağ, merkeze daha yakın.
<laughs> Demek ki Arif'e tarif gerekiyormuş değil mi Arif? <laughs> Çok kolay canım. Hemen buradan ana yola çıkıyorsun. Sola dön. 2 kilometre git. Hemen sağ tarafta Tekirdağ il sınırı tabelasını göreceksin ya Arif.
Fark ettim. Tabii şirketin ismini de bilmeyince işler iyice zorlaştı.
Ha. Sektörün önde gelen firması.
Eminim öyledir efendim ama...
Hayır, hayır, hayır. Şirketin ismi o. Sektörün önde gelen firması. Arif, bir şey içer misin Arif?
Hayır, görüşmenin ortasında çişim gelsin istemiyorum.
Öyle mi Arif? Zaten içseydim biz de parasını alacaktık Arif.
Nasıl? İkramlardan para mı alıyorsunuz?
Evet, alıyoruz tabii. Su 2 lira, çay 3 lira, kola 5 lira.
Oha!
Oha mı? Ne ohası Arif? Beyoğlu'nda içsen bir çay 5 lira. CV'niz mi bu?
Evet.
Biraz da kendinizden bahseder misiniz Arif?
Elbette efendim. Ben Deniz 1988 yılında İstanbul'da doğdum. Güzel bir çocukluğum geçti. Evimizin harika bir bahçesi vardı. En önemli eğlencelerimden biri bahçedeki uzun ağaçların altında zıp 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 oynamaktı.
O kadar geriye gitmeseydin Arif.
<laughs> Bu kez de ben latife yapayım dedim. <laughs>
<laughs> Yapın, yapın, yapın. Ben de size yapacağım o latifeyi değerlendirme esnasında. Hani şu giriştekinin rövanşı.
Anladım efendim. Efendim ben 2008 yılında İktisat Fakültesinden mezun oldum.
Biliyorum, olmuşsun. Yazıyor orada. Ama 2.4 ortalamayla mezun olmuşsun Arif. Biraz az değil mi bu?
Hayır efendim. Benim için önemli olan vaktinde bitirmekti. 4 senede bitirdim okulu. Hiçbir dersimden de kalmadım. Çünkü dersler dışında da çok aktiftim. Mesela İktisat Kulübü'yle çok önemli projelere imza attık. Ayrıca Satranç Kulübü'nün kaptanıydım. Üniversiteler arası bir yarışmada ikinciliğim var.
Ha. Olmadı, olmadı Arif. Biz sadece birincilerle çalışırız Arif.
Bu durumda beni kabul etmeyeceksiniz yani.
Dur canım, dur, dur, dur. Otur biraz daha, otur biraz daha. Peki kendini bir kelimeyle nasıl anlatırsın Arif?
Akordeon.
Akordeon?
Akordeon. İlginç bir müzik aleti. Diğerlerinden farklı. Hem körüklü hem klavyeli. Tek düze olmadığımı, sıradan olmadığımı göstermek için bu örneği verdim. Ama olmadı mı?
Olmadı. Olmadı Arif. Olmadı. Peki Arif, zayıf olduğunuz yönler nelerdir?
Ah, ben çok çabuk soğuk alırım. Hemen üşürüm biliyor musunuz?
Oy, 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 yazık sana, yazık, yazık. Kıyamam ben sana. Peki Arif, neden bizimle çalışmak istiyorsun sen?
Bir tek siz aradınız.
Peki Arif, kendini bu önümüzdeki 5 yıl içerisinde nerede görüyorsun sen?
Her yerde.
Yani sen şimdi diyorsun ki Arif, ben hiçbir özelliği olmayan, geleceği göremeyen, liderlik vasfı olmayan, geri zekalı biriyim, öyle mi?
Evet, öyle diyorum ama biraz ağır olmadı mı?
Olmadı.
Bir su alabilir miyim?
2 lira.
Vazgeçtim.
Yine de seni sevdim genç Arif. Sana iş teklifi yapacağım.
Gerçekten mi?
Evet yapacağım. Niye yapacağım bilmiyorum ama sana bir iş teklifi yapacağım. Teklifim şu. Maaş olarak asgari ücret, artı yol yok, artı sigorta yok, artı yemek yok, artı yok. Sabah 9, akşam 9, cumartesi günleri öğlene kadar, pazar günleri keyfimiz isterse çağırıyoruz ve genellikle de keyfimiz istiyor.
Güzel. Şartlarınız çok ağır. Biraz iyileştirme yapamaz mısınız?
Yapamayız.
Maaşı biraz yükseltir misiniz?
Olmaz.
Sigorta yapın.
Yapmam.
O zaman kabul etmiyorum.
Buyurun, kapı orada.
Gerçekten mi?
Gerçekten buyurun, kapı.
Bakın giderim.
Buyurun gidin efendim. Hadi, hadi, hadi güle güle. Naş naş. Efendim. Efendim benim. Evet benim. Yanımda bir genç. Yanımda bir genç var evet. Senin adın neydi Arif?
Arif.
Evet, evet Arif. Genel müdürün yeğeni mi? Şimdi söyler bu. Şimdi mi söyler bu? Tamam ben, tamam, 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 kapat, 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 tamam ben hallederim, tamam. Arif Bey?
Tamam, tamam gidiyordum.
Niye böyle bir kıpırdadınız ya? Oturun canım, oturun. Olur mu öyle şey? Oturun lütfen. Aa.
Biraz önce kovdunuz ya beni.
Kim? Kim kovmuş sizi? Kim kovmuş Arif Bey? Kim kovmuş sizi ya? Ben sivrisinek kovan ilaçlara bile karşıyım ya. Lütfen, lütfen oturun efendim, lütfen. Genel müdürün yeğeni misin?
<laughs> Evet.
Ya kimse de söylemedi ki bana. Ama Arif Beyciğim niye siz hatırlatmıyorsunuz böyle bir şeyi?
Sormadınız ki.
Ya.
<laughs> Ayrıca dayım habersiz gitmemi söyledi. İnsan kaynaklarına git, bir teftiş et ve görüşlerini bana rapor olarak sun dedi.
Eşhedü en la ilahe.
Tankut Beyciğim, duanız bittiyse hemen şu maaş konuşmasına başlayabiliriz.
Tabii ben diyorum ki şimdi siz genç adamsınız. Değil mi? Böyle gezersiniz, tozarsınız, kızlar mızlar böyle bıcır bıcır değil mi? 5.000 dolar iyi mi?
5.000 dolar başlangıç için fena değil. Yalnız ben sabah erken gelemem.
Yok canım, zaten sizin işiniz öğleden sonra başlıyor. 6'ya kadar. Cumartesi pazarda gelmeyin. Vurun patlasın, çalın oynasın canım. <laughs>
O zaman Tankut, kap bakalım bir çay.
3 lira. <laughs> Şaka şaka. Hemen kaptım.
Kap bakalım. <laughs> Alo, Mahmut abi. Abi az daha geç arıyordum biliyor musun? Çıkmak üzereydim, ayakta yakaladın. Neyse. Yedi abi yedi. Şu anda beni genel müdürün yeğeni zannediyor. <laughs>